Mersin ve Diyarbakır'da operasyon için düğmeye basıldı. Tefecilik ve nitelikli dolandırıcılık yaptığı belirlenen 11 kişi gözaltına alındı.
Güvenlik güçleri Mersin ve Diyarbakır'da suç örgütlerine nefes aldırmadı. Mersin Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yüksek faizle borç verip tehditle senet imzalatan 13 kişiyi tespit etti. Şüphelilerin yakalanması için düğmeye basıldı. Mersin ve Diyarbakır'da tespit edilen adreslere eş zamanlı şafak baskını yapıldı. Özel harekat ve drone desteğiyle gerçekleştirilen operasyonda tespit edilen 13 şüpheliden 11'i yakalanarak gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalardaysa 2 ruhsatsız tabanca, 1 pompalı tüfek, 162 fişek, borç senetleri ve 5 adet tapu ele geçirildi. Olayla ilgili aranan 2 kişinin yakalanması için çalışmalar devam ediyor.